Merhabalar. Arkamda görmekte olduğunuz araç F N S S'in yeni nesil olarak ürettiği taktik tekerlekli zırhlı araç PARS üç. PARS üç aracında başta Türk ordusu olmak üzere çalıştığımız tüm dünya ordularının geri bildirimlerini dikkate alarak önemli iyileştirmelerde bulunduk ve ortaya en iyi aracı çıkartmaya çalıştık. PARS üçün geliştirilmiş zırh koruması, artırılmış off-road, e, sürüş kapasitesi, güvenilirliği ve konforuyla tüm orduların bir numaralı tercihi olacağını düşünüyoruz. Ee, bir önceki nesile göre en büyük farkımız, e, biraz önce bahsettiğim gibi zırh koruması olmak üzere aracın güvenilirlik, idame edilebilirlik, bakım yapılabilirliğinin artırılması, e, geliştirilmiş süspansiyon sistemiyle daha iyi bir yol tutuş ve daha iyi bir off-road performansı sağlaması, üzerine takılan yeni nesil Saber yirmi beş milimetre, e, tek kişilik keskin nişancı kulesiyle daha yüksek ve daha etkin bir atış gücü sağlanması olmuştur. E, şu anda, e, PARS üç aracını baz alarak yaptığımız bir projede, e, dost ve kardeş bir ülkeye, e, yüz elliden fazla aracı, e, sözleşmesini imzalamış bulunmaktayız. Yarım milyar doların üstünde bir satış diyebilirim. Aracın özelliklerini kısaca üzerinden geçmek gerekirse, öncelikle off-road performansından biraz bahsetmek istiyorum. E, araçta yüksek ayar, e, yükseklik ayar kontrollü hidropnömatik süspansiyon yer almakta. Bu sayede sürücü, e, büyük bir kolaylık ve, e, tek tuş kontrolle istenilen sürüş yüksekliğine, çevresel koşullara ve operasyon, e, durumuna bağlı olarak, e, istenilen off-road performansına çok hızlı biçimde, e, ulaşabilmektedir. Araçta, e, bulunan yedi ileri vites ve, e, transfer case adını verdiğimiz dişli kutusuyla, e, çok değişik vites aralıklarında, çok yüz, sıfırdan yüz kilometreye değişik hız aralıklarını çok büyük bir rahatlıkla kullanılabilmektedir. E, bunun yanı sıra, e, bir önceki nesle göre artırılmış mayın korumasına sahip, e, bir araç PARS üç. E, bu sayede hem, e, mayın koruması anlamında hem de, e, dış balistik koruması anlamında sınıfında lider bir pozisyonda yer alıyor. E, PARS araçlarının karakteristik özelliği olan motor ve şanzımanın aracın ortasında, e, yer alması sayesinde, e, PARS üç çok dengeli bir ağırlığa sahip olmakta ve ağırlık dağılımına sahip olmakta ve sürücü, sürücüyle komutanın yan yana bulunması sebebiyle etkin bir iletişim ve durumsal farkındalık sağlayabilmekte. Aynı zamanda sürücü ve komutanın olduğu bölgede, e, yüz seksen dereceden fazla periskopik görüş sağlanmakta. Aracın etrafına konumlandırılan yeni nesil termal ve gündüz görüş kameralarıyla durumsal farkındalık üst düzeye çıkarılmaktadır. Aracın içerisinde artırılmış zırh altı hacim sayesinde daha yüksek, e, Taşınabilir ağırlık ve faydalı yük sağlanmaktadır. Bunun yanı sıra etkin biçimde şu an testlere devam etmekte olduğumuz çöl şartlarına, yine testlerine devam etmekte olduğumuz soğuk hava şartlarına göre de aracın etkinliğini artırmış bulunmaktayız. Aracın bahsetmek istediğim bir diğer özelliği yeni nesil geliştirilmiş keskin nişancı kulesi Saber. Saber'de yine başta Türk ordusu olmak üzere diğer dünya ordularından almış olduğumuz geri bildirimlerle önemli geliştirmelerde bulunduk. Bir önceki nesil Sharpshooter keskin nişancı kulesine göre yüzde kırk artırılmış hacim, daha etkin ve hızlı silah stabilizasyon sistemiyle ve daha yüksek miktarda hazır mühimmat stoklayabilmesiyle şu anda çeşitli orduların takdirini kazanmış durumda. Birçok dost ve kardeş ülkede de testlerini tamamlamış bulunmaktayız. Pars üç aracını tasarlarken başta Türk ordusu olmak üzere tüm dünya ordularının ihtiyaçlarını, gereksinimlerini dikkate alarak çalıştık. Bu çalışmanın neticesi olarak da şu anda Pars üç aracı dünya orduları envanterine çoktan girmiş durumda. Biz de bu başarıdan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz.